Cuma namazı nedir? Allah dünyaya dalan kulu için Cuma'yı koydu. Niçin? Allah bizi çok iyi biliyor. Rabbimiz bizi çok iyi tanıyor. Bizim dünyaya dalacağımızı çok iyi biliyor. Namazlarımızı öyle kem küm kılacağımızı çok iyi biliyor. Kur'an'ı sadece Ramazan'dan Ramazan'a, işte belli günlerde okuyacağımızı çok iyi biliyor. Raflara kaldıracağımızı çok iyi biliyor. Bunun için de diyor ki Allah Teala, bu kadar bir yoğunlukta yaşıyorsun, bir hayatı bir dur de. Bir dur. Ben nereye gidiyorum? Ben neciyim? Ben kimim? Ben niçin bu dünyaya gönderildim? Allah niçin bana bu kadar nimet verdi? Allah benden ne istiyor? Benim dünyaya gönderiliş amacım sadece yemek, içmek, gezmek, para kazanmak, ticaret yapmak, bir şeyler alıp satmaktan mı ibaret? Benim dünyaya gönderiliş amacım bu mu? Yoksa bunun daha mı ötesi? İşte Müslüman, Cuma günü Allah çağırıyor ki Müslüman bir hayatına, bu hızlı akan bir hayatına bir dur demelidir. Çok hızlı yaşıyoruz hayatı. Sabah kalkar kalkmaz kargaşa başlıyor. Hepimiz için öyleyiz. Hep bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. Hep bir yerlere koşturmaya çalışıyoruz. Biz bunu yaparken bedenen gidiyoruz, ilerideyiz ama ruhumuz geride kalıyor. Maneviyatımız geride kalıyor. Onun için huzursuz bir toplum olmuşuz. Çünkü hep dünyaya koşuyoruz. Hep dünyaya koşuyoruz. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde fefirru ilallah, Allah'a koşun buyuruyor. Niçin? Dünyaya dalmayın. Kalbinizin gerçek manada huzur bulması için Allah'a koşun. İşte bu cuma ile cumaya gelin, birkaç ayet hadis dinleyin. O haftanızı o ayet ve hadisle geçirin. Kendinizi bir yoklayın. Amacınızı, dünyaya gönderiliş amacınızı bir bilin. Cuma kalbin haftalık aynı zamanda bakımı gibidir. Cuma namazı, cumaya gelmek kalbimizin, ruhumuzun haftalık bakımı gibidir. Mesela araç kullananlar çok iyi bilir. Araçları kontrol ediyoruz. Bakımlarını yapıyoruz. Niye? Bizi yarı yolda bırakmasınlar diye. Yağına suyuna bakıyoruz. Bir yolculuğa çıkacağımız zaman özellikle çok çok dikkat ediyoruz. Anlamasak dahi ne yapıyoruz? Bir ustaya götürüyoruz. Şunun suyuna yağına bir kontrol et bakalım. Çünkü ben yola çıkacağım. Yarı yolda kalmamam lazım. Aziz müminler, en büyük yolculuk aslında bizim bu dünya yolculuğudur. Bir arabamızın bile bakımını yapıyorken kendi bakımımızı hayli hayli yaptırmamız lazım. Hayli hayli yaptırmamız lazım. Ben bir yerlerde takılmamam lazım. Günaha dalmamam lazım. Yanlışa sapmamam lazım. Onun için de haftalık bir Müslüman için cuma haftalık kalbini yoklama, periyodik bakıma alması demektir.